Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta size Türkiye'de çoğu kişinin problemlerinden bir tanesi olan bay bayan hiç fark etmiyor. Bu sorunu hep herkesin yaşadığı tahmin edilebiliyor ve sorun haline gelmiş bir durum bu. Bu konuyu sizinle paylaştım. Bu hafta size ne mi anlatacağım? Bu hafta erken boşalmaya bitkisel çözüm önerileriyle ilgili sizinle bilgi paylaşımında bulunacağım.
Fakat kanalıma
Kanalıma halen abone değilseniz lütfen şuradaki abone ol butonuna basarak bana abone olmayı ve beğeni butonuna basarak da kanalıma destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu haftaki konumuz erken boşalmaya bitkisel çözüm. Gelelim konumuza. Arkadaşlar, bu konuyu da sizler için araştırdım. Kendi bildiklerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Bazı uzmanlar erken boşalma sorunun bitkisel kürler yardımıyla aşılabileceğini söylüyorlar. Bu bitkisel kürler hem cinsel isteği arttırmada hem de stresinizi azaltıp gevşemenize yardımcı olabilecek ve erken boşalmanın önüne geçilmesinde yardımcı olabilecek bir destek olarak kullanıma yönelik bitkileri araştırdım arkadaşlar. Bu bitkisel kürler sizin hem cinsel isteğinizin artmasında hem de stresinizi azaltıp gevşemenizde yardımcı olabilecek bitkiler. İşte erken boşalmaya yaşıyorum, ne yapabilirim diyenler için en etkili on üç bitkisel çözüm arkadaşlar veya yöntem.
nasıl derseniz
Birinci yöntemimiz e, bal turp karışımı yöntemi arkadaşlar. iki yüz gram bal ile yüz gram dövülmüş turpu karıştırın. Bu karışımı sabahları ve akşamları olmak üzere günde iki kere tüketin. Bu sorunuzla ilgili size destek olabilecek bir ikinci önerimiz ise yaban sümbülü çayı arkadaşlar.
öneridir.
Yaban sümbülü çayı özellikle bu bitkinin altı yedi yaprağını iki yüz elli milim suda bir iki dakika kaynattıktan sonra soğumaya bırakın ve soğumasının ardından için. Bu çay sizi gevşetecek ve e, sorununuzda yardımcı olabilecek bir üçüncü özelliğimiz ise arkadaşlar, üçüncü e, önerimiz ise karanfil çayı arkadaşlar.
Bir bitkidir.
Karanfil çayı erken boşalmayı ortadan kaldıran bitki türleri arasında gösterilen karanfil çayı uzmanlara göre erkek ve kadınlarda farklı tüketilebilmektedir. Eğer erkek erken boşalma sorunu yaşıyorsa cinsel ilişkiye girmeden iki saat önce, kadın ise bir saat öncesinde karanfil tüketerek, karanfil çayı veya suyuna karıştırarak tüketerek bundan e, faydalanabilir.
Dördüncü uygulama
Uygulama için önerebileceğim bitkisel kür zencefil arkadaşlar. Zencefil cinsellik alanında problemlere yönelen uzmanların erken boşalmaya engel olan zencefili önerdikleri bilinmektedir. Zencefili aşırı şekilde tüketilmemesine özen gösterilebilir. Çay formunda olanları var zaten. Çaylarını yapıp içebilirsiniz.
beşinci
Beşinci özelliğimiz ise arkadaşlar tarçın bitkisi. Bu bilgileri çoğu yerde bulamazsınız. Bunları araştırdım sizler için. Lütfen e, beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Beşinci özellik ise tarçın. Tarçın kürü uygulaması. Birçok alanda insan vücudunda faydası olan tarçının cinsel problem olarak gösterilen erken boşalma sürecinde de e, fayda sağlayabiliyor. İçeceğiniz ya da yiyeceğiniz besinlerde çok değil iki kaşık tarçın kullanmanız bu sorunuzda size yardımcı olabilecek bitkilerden bir tanesidir arkadaşlar.
altıncı kürümüz
İse veya altıncı bitkimiz ise soğan tohumu arkadaşlar. Soğan tohumu bilindiği üzere soğan ve soğan tohumları bireylerin cinsel anlamda güçlendiren bir yapıya sahiptir. Soğan tohumunun e, en önemli etkileri arasında bu sorunlara fayda sağlayabilecek özelliktedir. Soğan tohumlarını ezip su dolu bir kaba yeteri kadar koyup iki üç saat bekletin. İlişkiye girmeden önce yapmamanızı, yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yani ilişkiye girmeden önce tüketmemenizi tavsiye ediyoruz. Soğan kokmak istemezsiniz tabii ki. Ee, öncesinde değil de ara ara tüketebilirsiniz bu şekilde.
yedinci bitkimiz ise
Kuşkonmaz arkadaşlar. Ülkemizde de bol bol bulunuyor. Çok fazla rağbet görmeyen bitkilerden bir tanesi ama Ege bölgesinde falan çok faydalanılabiliyor. Erken boşalma sorununu ortadan kaldıran doğal bitkiler arasında yer alan kuşkonmaz her gün dozunda tüketilebilir. Bu da yine fayda sağlayabiliyor.
sekizinci bitkimiz ise
Mabet ağacı ginkgo biloba bitkisi arkadaşlar. Cinsel ilişki sonrasında hızlı yani erken boşalma yaşıyorsanız sizlere kesinlikle önereceğimiz bitkilerden bir tanesi mabet ağacı çayıdır. Günde iki kez bu çaydan tüketerek bu sorunda yardımcı olabileceğini unutmayın arkadaşlar. E, mabet ağacı biliyorsunuz ginkgo biloba hafızayı da kuvvetlendiriyor aynı zamanda. Beyne giden oksijenin artmasında da yine yardımcı olan bitkilerden bir tanesi.
e, dokuzuncu çayımız ise
Veya dokuzuncu bitkimiz ise zencefilli bal karışımı çay arkadaşlar. Bal erken boşalma konusunda çözüme kavuşturmada oldukça başarılı. Zencefil ve bal karışımı ile erken boşalmayı e, sorununda fayda görebilirsiniz. Aralıklı tüketmeye özen gösterin arkadaşlar bu karışımı.
Erken boşalmayı engellemede yardımcı olabilecek kuşkonmaz tozu aynı zamanda sağlık bakımından da etkileyicidir. Özellikle bu sorunda da yine yardımcı olabilecek arkadaşlar bir tanesidir.
Bitkilerden
Ee, onuncu bitkimiz, karışımımız ise melisa ve sarı kantaron çayı arkadaşlar. Erken boşalmayı geciktiren en basit yöntemler arasındadır. Melisa ve sarı kantaron çayını tüketmek gelebilir. Bu çaylar hem vücudu rahatlatıcı özelliği barındırırken hem de bu sorunda yardımcı olabilir. Bu çayları olay öncesinde, ilişkiye girmeden bir iki saat önce e, demleyerek içebilirsiniz. Çok faydasını görürsünüz arkadaşlar bu çayların. Her derde deva olan bitkilerden bir tanesi on birinci bitkimiz ise çörek otu bitkisi arkadaşlar.
çaylarında.
Çörek otunun direkt tüketen ya da çörek otu yağının kullanımı cinsel ilişki öncesinde ya da sırasında erken boşalmayı büyük oranda etkilemektedir ve ertelemektedir arkadaşlar.
on ikinci bitki.
Bitkimiz ise arkadaşlar bamya. Bamya erken boşalmayı engelleyen bitkiler arasında bamya bitkisi yer almaktadır. on gram bamya tozunu bir su bardağı ılık süte ekleyip şeker ilave edip karıştırıp tüketebilirsiniz. Yaklaşık bu uygulama bir iki saat öncesinde ya da akşam üzeri üç dört saat öncesinde ya da ilişkiye girmeden üç saat öncesinde uygulayabilirsiniz.
On üçüncü
Ve son bitkimiz ise Besbase diye bir bitki var arkadaşlar. Tek başına tüketilebilen, aynı zamanda karanfil tohumcukları ile macun şekline getirilebilen berbase veya besbase cinsel birlikteliği uzatan, yani erken boşalmayı engelleyen bitkilerden bir tanesidir arkadaşlar. Bu sorunla ilgili de e, herkes muzdarip zaten bu sorunla. Size önermiş olduğum bu on üç bitkiyi de e, kullanabilirsiniz. Tabi herhangisi varsa, hangisi varsa herhangi birini tercih edebilirsiniz. Size önermiş olduğum özellikle Melisa sarı kantaron çayları, e, ginkgo biloba, zencefilli karışım çay, özellikle e, kuşkonmaz bitkisi, bunların hepsi zaten çok rahat soğan tohumu, tarçın, bunların hepsine ulaşabileceğiniz bitkilerden bir tanesi. E, vücut gerginliğinizi rahatlatmak açısından, aynı zamanda biraz da enerji vermesi açısından hazırlanmış özel macunlar da var. Bunları eczanelerden alabilirsiniz ve doktorunuza danışmadan kesinlikle bu uygulamaları yapmayın. Bunlar size öneri, tavsiye niteliğindedir arkadaşlar. Benim araştırmış olduğum, hani sizler için bu sorunla ilgili çok mail geliyor. Onun haricinde çok Instagram'dan ve Facebook üzerinden de çok yorumlar geliyor bu konuyla ilgili. Paylaşımda bulunmak istedim.
Bu on üç bitkiyi ihtiyacınız olduğu sürece tüketebilmenizde fayda var. Tabii demin de söylediğim gibi hekimlerinize danışmadan kesinlikle e, bitkilerden istifade etmeyin. Çünkü fayda yerine zarar görmenizi istemem. Özellikle ba-, e, birinci uygulamamız bal ve turp tohumu karışımı çok fayda sağlayabiliyor. E, yaban sümbülü çayını belki bulamayabilirsiniz ikinci uygulamamız. Karanfili herkes bulabilir. Zencefili herkes bulabilir. Tarçını bulabilirsiniz. So-, soğan tohumunu da belki bulamayabilirsiniz. Hani araştırmanız lazım. Kuşkonmazı bulabilirsiniz. E, mabet ağacı, ginkgo biloba'yı, e, bütün eczanelerde, aktarlarda her yerde bulabileceğiniz bir bitki. Zencefil ve bal karışım çayını yapabilirsiniz. Bu da çok bu sorunla ilgili fayda sağlayabiliyor. Melisa ve sarı kantaron çayını da her yerde bulabilirsiniz. Çörek otu hadiste sabit, ölüm haricinde her derde devadır. Bunu da her yerde bulabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bamya ve besbaseyi belki bulamayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı unutmayın. Şu aşağıda abone ol butonumuz var. Buraya basarsanız bana destek olmuş olursunuz. Bu tarz videoların gelmesi için, e, dediğim gibi desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yeni videolarda buluşmak üzere.